Bir. Buyur. Ne başlasın?
Sen başlatmayacak. Ben başlatayım.
Hı.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Y B Gamer kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
<laughs> Evet.
<laughs> Aga ne oluyor aga?
Ee, videoyu Cansu başlattı.
Nasıl?
Ne?
Eyvallah Cansu, teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Ee, arkadaşlar bayağı bir uzun zamandır video çekmiyorduk ve sonunda Cansu, Enes ve ben C S G O'ya girmeye karar verdik. Arkadaşlar nasılsınız?
Go B, go B, go B, go B. Go B, go B, go B.
İyi be, siz nasılsınız?
Sağ ol kardeşim.
Go B, go B.
Cansu'cum sen de iyisin inşallah.
Oo.
Arkadaşlar uzun zamandır videolar atamıyorduk. Canlarım, ciğerlerim.
Pembişlerim, güzellerim. Pem.
O ne lan?
Yok o kadar da değil.
Elimdekinin şeyi bitmiş. Oy. Hadi.
Lan adam.
Yusuf kanka o cross serial olmaz be.
Nereye sıkıyorsun?
Lan adamı.
Nereye sıkıyorsun?
O, o cross... Kurşun bitti. O cross serial olmaz.
Şunu bir.
Cidden o cross serial olmaz.
Ee, evet arkadaşlar, bugün yanımızda Cansu var, Enes var.
Evet.
Enes'i sen...
Arkadaşlar uzun zamandır videolar atamıyorduk dediğimiz gibi.
Aynen. Oyuna biraz hızlı başladı.
Sınavlara hazırlanıyordum. Bu sene sınavlarımı vereceğim inşallah, dualarınızı eksik etmeyin birkaç gün sonra.
Benim... Amin inşallah. Benim...
Yalana bak, mezuna kalmayı düşünüyor.
Çaktırma.
<laughs> Benim de...
<laughs> Çaktırmasın oğlum.
Benim de biliyorsunuz işlerim bayağı yoğun ya.
Ya şey, biriniz şey baksın. Short baksın, short gelecek şimdi yiyeceğiz. Lan yine mi? Allah kahretsin. Aa, seksen beş vurdum.
Cansu neredeler? Info ver.
One tunnel.
Lo.
Nice.
Tamam, bomba yanıma düştü.
Tamam. Git git. Git git. Evet.
Pet low H P.
Ya bana yardım edin biriniz, tünelde kaldım.
Nasıl değil mi?
Uh, bomb, uh, tunnel.
Lan bomba B'de.
Go tunnel, go tunnel, go tunnel.
Tünele gel. Short sanırım.
Side, side, side.
Yanlış infoya gittik ya lan.
O eğimle.
O low H P. Bir kurşunu var.
Wait, guys, go.
Ta, e, Yusuf zamanı oynuyor Yusuf. Kaç gel kaç. İlk elimizi alalım.
Git git git, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Git B'ye git. B git git.
Git git, Allah'ına kadar koşabilirsin şu an. İstediğin kadar koş. Koş koş koş.
<laughs> Tamam.
Beytullah koş, Beytullah koş. Beytullah koş. Beytullah kaç. <laughs>
Cansu tam sinirlenmiyor.
Nice.
Koşuyorum. Allah Kabe'de hacılar hu der Allah.
Kabe'de hacılar hu der Allah. Yer
Tavaf edebilirsin.
Ya bir info versenize.
Short'a A W P var kanka.
Allah'ına kadar şey yapıyorlar ya. Böyle şey olabilir.
altmış vurdum. Neyse bombayı çözdük.
Gel artık.
Oyun bitti abi.
A W P'yi alayım bari la.
Allah belanı vermesin sen. Lan sıkamıyorum adamlara bildiğin.
Hadi lan bir tanesini sık.
Hangisine sıkayım amına koyayım?
Küfür yok. City.
Ne?
Çöz abi, çöz çöz çöz. Adamda kit var, adama bırak. Adamda kit var, adama bırak.
Oh my god.
Hadi.
Lan ölmek istemiyorum.
Yusuf ilk başta bırakaydın keşke.
Блять, долбоёб. Яма, яма, пит.
Aha birini.
Oo!
Two pit.
Adam.
Bir şey değil mi Yusuf? Zeus'u da yiyordun ha.
Vallahi yiyecektim.
Ben artık. Yusuf geriye ver Yusuf.
Nice.
İkisini aldım.
Bomb box.
Helal olsun. Kaç geriye? Ya hak.
Adam geliyorlar.
Ne bileyim oğlum. Kaçak.
Üçüncüyü de aldım.
Helal oğlum.
Abi dördüncü bana şey attı. Ses attı. Helal Cansu.
Yine bana bir şey kalmadı. Biz ekmeğimizi nasıl toplayacağız abi?
Abi birinci olabilirim. Kanka birinci olabilirim. Çok az kaldı birinci olmama. Bu arada en çok kill bana ait. on üç kill. Can.
Y B kanalı. Merhaba arkadaşlar.
Y B kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Eymen. Hoş geldin.
Hoş geldin Enes. Hoş geldin Cansu.
<laughs> Abicim bunlar konuşmuyor.
Oo!
Video heyecanlı geçmiyor. Sen konuş bari.
Aynen Eymen hoş geldin. Bu videoya heyecan kattın Eymen'cim.
Arkadaşlar.
Anlık bir şekilde geldim.
Lan videoda mıydınız?
Aynen videodayız.
Videodaydık şu an.
Löps'le giriş yaptım yalnız videoya.
Hoş geldin.
Evet ve çok güzel bir giriş oldu.
Evet
Noob'a bak
Hemen bize bir
arkadaşlar.
noob'a.
Eymen de geldi aramıza.
söz söyle. Hemen bize bir özlü söz söyle hemen çabuk.
Eymen kendini anlat bize hadi.
Ne verirsen elinde seninle.
Kendini anlat.
Noob ya. Tam bir noobsun.
Bir dakika Eymen ne dedi anlaşılmadı ki.
Vallahi.
Sevgini sikerler, sikeni severler.
Al işte.
Ne alakası?
Çok güzel bir giriş yaptı Eymen.
Bu arada
İkisini de aşan aldım.
Abi niye sürekli konuşuyorsunuz ya?
E Cansucuğum videoda olduğumuz için konuşmamız normal değil mi?
Aynen.
Başım ağrıdı.
Bize arka tarafta doğum günü kutlu olsun Yusuf mu çalıyor abi?
Yani normalde konuşmak istemiyorsan Discord'dan çıkarsın, sakin sakin oynarsın.
Ama bunu deme.
yoktu.
Bunu deme. Bunu deme.
Vuruyorum.
Yusuf niye bunu dedin?
Neye kanka?
Çıktı.
Harbi mi?
Niye bunu dedin?
Ona şaka yapılmıyor.
Kanka işte sessiz oynamak istedi. Ben de dedim konuşmak istemiyorsanız Discord'dan çık, sessiz sessiz oyna. Cansu, videodan özür dileriz şu an senin için.
Diyeceksin yapmıyorum.
Arkadaşlar benim de yer, benim de yerime e, kullanıcılar.
İstiyorum Cansu, özür dilerim. Bak ben niye özür diliyorum? Benim suçum yok ki. Yusuf özür dilerim. Onda...
Hepsi senin suçun aslında. Sen yapıyorsun hepsini. E niye bu kadar çok konuşuyorsun?
Niye? Ben konuşmuyorum ki ama videodayız, o yüzden konuşmak zorundayım.
<laughs> Aynen, konuşmak zorundayım. Ya arkadaşlar topluca hepimiz Cansu'dan özür diliyoruz. Bir hanımefendiye kibar davranmak zorundayız.
Oh.
Ben özür dilemiyorum.
Lan!
Ben bir şey yapmadım.
Eymen sen öylesine özür dile kardeşim.
<laughs>
Sonuçta kızın sevgilisisin. Yani
Özür dilerim Cansu.
Cansu bak Eymen de özür diledi. Öylesine de diledi. Hiçbir şey olmadı.
Hı. Şey, C T'den geliyor. Easy.
Dur lan. Şurada göstermek oluyor aslında. Arkadaşlar yeni karakter bu. Enes için aldım. Enes. Enes değil lan. Eymen için aldım.
B var mı?
Enes'e karakteri aldım.
B var mı?
<laughs> Sıkıştım. Var.
B var mı?
Var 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 var.
Two mid, two B. Uh,
Bomba kimde abi?
Geliyorum.
lower tunnel, guys, lower.
Konya yolundayım Konya.
E, alacaktım ben adamı.
Ey, yo.
Nice, good job. Last window.
Bu adam ace atmaz değil mi o pompalıyla?
Atmasın, zahmet olacak. Vurun lan!
Hadi hadi aslanım. Hadi aslanım at ace'ini.
Lan beni de vurdu lan.
Hadi lan.
Lan ben geldim tamam. Sakin ol.
Öldürdüm Enes.
Tamam hadi.
on beş on beş.
Tebrik ederim arkadaşlar. Süper.
Bak bu maç atılır bence. Çünkü beraberlik atılabilir.
Aynen. Dur bir rütbe de atlayalım. Özür
Lütfen atmayız bu arada.
Oh be! Şey atladım, rank atladım.
Ciddi misin? Ben niye atmıyorum?
Evet. Silver beş oldum.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar diyelim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ee, bence güzel geçti. Ya. Beraberlik de olsa iyi bir maçtı. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi seyirler.
Ben yoktum ama.
Bay bay.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Gelecek bölümde Eymen de aramıza alacak.
Görüşmek üzere.
Bu arada Cansu senden bir daha özür dileriz.
Ve
Yani az sonra.
Bir daha yani.
<laughs> Az sonraki maçta.
Bir daha özür diliyoruz Cansu'dan. Herkes yorumlarda Cansu'dan özür dilesin.
Evet Cansu özür dileriz Cansu. Cansu.
Sorry.
Hoşça kal. İyi seyirler. Bay bay.
Yo.
Birazdan guluk guluk yapmaya başlayacağım.
Just grinning. Try to work you out is killing. Ever since your heart's been missing.